Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Evet, şimdi şurada az bir şey var arkadaşlar. Hem dil bilgisi hem imla inşa karışık. Ne diyor? Unzur ilel cümel atiye. Gelen cümlelere bak. Ve lahizil farka beynel cümletil kaimeti elif ve cümelil kaimeti B. Yani A bölümündeki, menüsündeki ve B menüsündeki cümle farklılıklarına gör. Yani aynı gibi duruyor ama arada bir fark var. Onu bulmaya çalışın diyor. Mesela birincisi kabeltu raculen fil mat'am, kabeltu racule fil mat'am. Burada racülünle er-racül arasında yazım farkı var. Bu fark neye işaret ediyor arkadaşlar? Daha önce kısmen gördük.
Hocam biri nekira, biri marife.
Evet, çok güzel.
Nekira bir anlamı veriyordu değil mi?
Evet, çok güzel. Şu nekra, sonu tenvinli olan arkadaşlar. Şu ise marife. Marife bilinen demek. Nekra bilinmeyen, inkardan geliyor. Tabii biz tenvin aldığında nekra olduğunu, başına harfi tarif aldığında marife olduğunu söyledik. Artı biz bunu ismin alametlerinde bahsettik. Yani tenvin ve harfi tarif ismin alametlerinden dedik. Artı tenvin ve harfi tarifin bir kelimede buluşamayacağından bahsettik. Bugün ise manaya yansımasına bakacağız. Her ne kadar racülen adam, racül adam olsa da küçük bir anlam farkı var. Cümlenin anlamı arkadaşlar, lokantada adam gördüm diyor. Burada da lokantada adam gördüm diyor. Ne fark var? Evet, nekra bilinmeyen olduğu için arkadaşlar buradaki adam daha önce görülmüş, bilinmiş, üzerinde konuşulmuş kişi değil. Yani lokantada herhangi bir adamla karşılaştım. Lokantada bir adamla karşılaştım. Genellikle biz biri kullanırız. Tabi buradaki bir sayı bir değil. Herhangi bir anlamında. Kabeltur racüle, burada ise bir kullanmıyoruz. Lokantada adamla görüştüm derken bir veyahut da herhangi bir ifadesi kullanmadan ne yapıyorum? Çeviriyorum. Yani her ne kadar anlam aynı gibi dursa da buradaki adam hiç bildiğimiz, konuşmadığımız kişi ama buradaki adam daha önce bir şekilde temasımızın olduğu, bildiğimiz, tanıdığımız biri. Şunu öğrenci karıştırıyor. Ya hocam bu adamı tanımıyorum, ben bunu da tanımıyorum. Bu sana göre değil. Sen tanımayabilirsin. Bunu söyleyen için bu adam bilinmeyen, bunu söyleyen için bu adam bilinen. Dolayısıyla kendimize göre değil, onu söyleyen kişi için bilinip bilinmemesini dikkate alacağız. İkinci cümle, İşteraytu seyyareten ems, İşteraytu seyyarete ems. Evet, araba satın almakla ilgili dün. Evet, buradaki seyyareten arkadaşlar herhangi bir araba. Yani dünyada belki 100 milyon araba var. Yani bu 100 milyon arabadan biri. Yani Amerika'daki olur, Çin'deki olur, Türkiye'deki olur, Afrika'daki olur. Herhangi bir araba olabilir arkadaşlar. Yani herhangi bir sınır yok buna. Nekra bilinmeyen. Ama buradaki araba söyleyen için ne? Dün arabayı satın aldım. Yani bunu kullandığın şu anlaşılıyor. Mesela bir önceki gün o arabayı görmüş veyahut da internette ilandan görmüş. Bir şekilde o arabayla bir bağ oluşmuş. Dolayısıyla ne diyor arkadaşlar? Arabayı, burada dikkat ederseniz belirlilik I ile sağlanmış. Arabayı satın aldım. Burada ise bir araba satın aldım şeklinde çeviriyoruz. İşte abara Muhammed şari'an. Muhammed bir cadde geçti. Herhangi bir caddeden karşıdan karşıya geçti. Abara Muhammedun eşşari'a. Muhammed caddeden karşıya karşı karşıya karşı çarşıya karşı, kafam karıştı karşı. Anladınız mı çeviriyi?
Anladım.
Sizin de kafanız karıştı mı? Evet. Mesela bunu kim çevirir? Celes Ahmet Arar Kürsi. İkisinde de bir kişinin sandalyeye oturması bahsediliyor. Nasıl çevireceğiz?
Ben çevirebilir miyim hocam?
Evet Hülya buyur.
Ahmet bir sandalyeye oturdu.
Evet.
Bu nekire olan. Diğeri de Ahmet sandalyeye oturdu.
Evet, güzel. Yani arada belirli belirsizlik farkı var. Diğeri iftah ulbeten ya Samir. Yani bir kutunun açılmasını Samir'den istiyoruz. Bu durumda nasıl çevireceğiz ikisini? Kim çevirir?
Bir kutu aç. Ey Samir, bir kutu aç. Öbür kutu bu kutu, yani kutuyu aç.
Evet, burada bir kutu aç dediği zaman arkadaşlar, yani dünyadaki herhangi bir kutuyu açabilirim. Giderim evimdeki kutuyu da açarım. Okuldaki kutuyu da açarım. Yani burada kutu belli değil. Ama burada diyorsa iftahil ulbe, demek ki o an görülen, bilinen, daha önce üzerine konuşulmuş bir kutudan bahsediliyor. Yani bu bir tane dünyada, bu ise binler tane. Evet, emseket rabab feraşeten, rabab bir kelebek yakaladı. Rabab kelebeği yakaladı diye Diyebiliyoruz. Evet, yan tarafta ise arkadaşlar tabi burada girişte marifeyi anlatmış. Elif lam alan, harfi tarif alan kelime marife, nekra alan kelime tenvin alan kelime nekra demiş. Şurada bir noktaya değiniyor. Ne diyor? Nektubu tenvinel fetha. Yani fethalı tenvini yazarız. Alel elifi daimen. Yani elif üzerine yazarız. Şurada olduğu gibi kalemün mesela dammeli, şurayı biraz daha büyütelim. Evet, mesela dammeli tenvin kullandığımda herhangi bir harf eklemedim. Kesralı tenvin kullandığımda eklemedim. Ama bir kelimeyi fethalı tenvin yaparsam son harfin yanına bir de elif koyuyorum. Kalemün, kalemin, kalemen. %99 böyle. Ama istisnası ne? İstisnasını söylemiş. İlle ancak izâ kâne âhirul kelime, şayet kelimenin sonu hemzeten kableha elif. Yani elif hemze, yani elifi memdude ise veyahut da ta'yı merbutaysa elife gerek olmuyor. Mesela ta'yı marbutalı bir kelime medrese, medrese kelimesini arkadaşlar dammeli, önce dammeli yazıyorum. Medresetün kesralı yazıyorum. Medrese tin fethalı yazıyorum. Bu durumda arkadaşlar elif eklemiyoruz. Yani bu durumda elif eklenmiyor. Yani sonu ta'yı merbut olursa eklenmiyor arkadaşlar. Diğeri neydi arkadaşlar? Sonu elif ve ondan sonra hemze olan, yani biz buna elifi memdude diyoruz. Mesela ne diyelim? Me, me, me'ün, su, me, me'in, su. Sonu hemze elif bittiği için arkadaşlar burada yine ne yapmıyorum? Elif getirmiyorum. Yani şu tay merbuta ve elifi memdude şeklinde biterse elif getirmiyorum. Diğer kelimelerde fethalı tenvinde ne yapıyorum? Elif getiriyorum. Yani bunu anlatmaya çalışmış. Var mı anlaşılmayan bir şey? Konuyla ilgili sorusu olan?
Hayır.
Evet, bakayım. Anlamayan var mı? Ha, göremiyorum. Evet, sanki Songül anlamamış gibisin. Buradan öyle yaklaştıkça. Hülya, sen anlamış gibi görünüyorsun. Beni görüyor musun?
Korkmadınız değil mi? Nerede bu gençler ya? Ne dönüyorlar, ne cevap şey yapıyorlar.
Karşında öğrenci var mı değil hocam, hepimiz cevap veririz.
Neyse İkra ile konuşalım. İkra orada mı?
Evet.
Nasılsın İkra? Anlıyor musun dersimizi?
Evet.
Bak sana bakıyorum. Duyuyor musun beni? Evet. Bu böyle arkadaşlar. Hemen ha burada marife nekre olayına resimli örnek vermiş. Buna da bakalım. Misal işteraytü seyyareten sagira, işteraytü seyyara sagira. Bakın seyyara kelimesi nekra burada belirli. Yani küçük bir araba satın aldım dediği zaman karşıdaki bu mu, bu mu, bu mu, hangi araba belli değil. Ama işteraytü seyyarete sagira, küçük araba aldım dediği zaman demek ki daha önce bu arabanın mevzusu yapılmış, biliniyor. Karşı tarafta kafasında canlandırabiliyor şeklinde güzel bir örnekle izah edilmiş. Tedrip. Alıştırma. İkra ma ye'ti. Gelenleri oku. Vada hattan tahtel ismen nekra. Nekra isminin altına bir çizgi. Ve hattayn tahtel ismel marife. Marife isminin altına da iki çizgi koy demiş. Evet, biz marife nekra diyelim direkt. Ketebe şairu kasideten cemile. Evet, ketebe. Marife nekra.
Fiil.
Marife.
Nasıl?
Nekra. Ama değil hocam, fiil olduğu için.
Ketebe fiil.
Ha, biri arkadan ne diyor? Fiil diyor. Fiil olduğu için marife veya nekra olmaz. Harf ve fiil, Harf ve fiil nekra olmaz.
İsimlere gelir.
Dolayısıyla isimlere bakacağız. Eşşair.
Marife.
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 Kaside.
Nekra.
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 Cemile.
Nekra.
Evet. Sani. Sana'a.
Fiil.
Nekra.
Fiil.
Fiil, pardon hocam.
Evet, evet. Neccar.
Marife.
Marife.
Evet, neccar marangoz demek. Kürsiyen.
Nekra.
Kebiran.
Nekra.
Nekra.
Evet, el-thalis işteral fellahul mihrasel ahdar. Evet, iştera.
Fiil.
Fiil.
Evet, el fellah.
Marife.
Marife.
Evet, mihras.
Marife.
Evet, mihras arkadaşlar sapan, pulluk anlamında. Bu da marife. Ahdar.
Marife.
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 Evet. Rabi es-semâ'u safiyetun mesâen. Es-semâ.
Marife.
Marife.
Evet, safiye.
Nekra.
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 Evet. Es-sema arkadaşlar semai müennes. Bakın müennes gelmiş haberi. Mesaen.
Nekira.
Nekra.
Evet. El-hamis. El-kıttetu hayvanun elif. El-kıtta.
Marife.
Marife.
Hayvanun
Nekra.
Nekra.
elif.
Nekra.
Evet. Es-sadis. Ada'al veledül mihfaza. Eda'a kaybetti. Evet. Eda'a.
Fiil. Fiil.
Evet. El veled.
Marife.
Evet. El mihfaza.
Marife.
Evet. Mihfaza cüzdan demek. Bu şekilde yapabiliyoruz. Evet. Parçadan marife ve nekre isimleri çıkar demiş. Bu şekilde yaparsınız. Evet. Müradif alıştırması. Eş anlamlı demek arkadaşlar. İlk defa geliyor bu alıştırma. Çok gelecek. Bunların eş anlamlısını bul demiş. Yetekellemü. Şu aşağıdan hangisi eş anlamlısı?
Yetehaddesu.
Evet. Yetekellemu yetehaddesü konuşuyor. Yesiru.
Yemşi.
Evet. Yemşi yürüyor. Evet. Sara seyir. Meşa meşi. Ya'rifu.
Ya'lemu.
Ya'lemu. Yestahdimu.
Yesta'milu.
Yestamilu.
Yestamilu.
Evet. Yesta'milu. Önemli bu iki kelime arkadaşlar. Çok geçer. Yakdiru.
Yakudu.
Yestadi'u.
Evet. Yastatiyu. Kudret. İstita. Taat. Bu kudretle alakalı. Bu taat. Enerjiyle alakalı. Yeclisü.
Yak'udu.
Evet. Oturmak. Oturuyor. Yanzuru.
Yüşahidu.
Müşahede.
Yüşahidü. Evet. Burada arkadaşlar aks. Aksi, zıttı bulmamız isteniyor. Cedid.
Kadim.
Evet. Kadim. Sonra kebir.
Sagir.
Sağir.
Sagir.
Evet, sagir. Kalil.
Kesir.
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 Evet. Esvet.
Ebyad.
Ebyad.
Ebiyat. Tavil.
Kasir.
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 Evet. Tavile dersem ne anlamı var?
Masa.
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 Evet.
Kasa.
Masa. Doğru. Semin.
Nahif.
Hayır.
Nahif.
Hayır.
Evet. Eş anlamlısı neydi seminin?
Bedin.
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 Bedin. Güzel. Kerim. Zıttı.
Bahil.
Bahil.
Bakil.
Bahil.
Evet. Bahil. Cimri olarak karşımıza geliyor. Bu imla inşa arkadaşlar. Bununla ilgili cümle kurun demiş. Üktüp ma tesma istima şeyi. Evet. Kitabımızı bitirdik. Sınav öncesi bütün konular bitti. Yalnız demin dediğim gibi şimdi ara vereceğim. Bu Ebu Hureyre Hazretleri